Değerli müdürlerimiz, uzaktan yakından gelen kıymetli misafirlerimiz, değerli hazırun, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu yıl yirmincisini düzenleyecek olduğumuz geleneksel Selman Dede'yi anma, sünnet ve yağlı güreş etkinliklerimizin lasman toplantısına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Ben konuşmalarını yapmak üzere sözü de mikrofonu da değerli belediye başkanımız Sayın İrfan Püskülü Bey'e veriyorum. Tekrar hepinize afiyet olsun diyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkür ediyorum. Çok değerli arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Ben tek tek isimlerini saymak istemiyorum. Çok birbirinden değerli arkadaşlarımız aramızda. Pehlivanlarımız, basın mensubu arkadaşlarımız, daire müdürlerimiz, hepiniz e, bu lansman toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Uzun bir ara, beş yıldır e, yağlı güreşler pandemi nedeniyle yapılamadı. İnşallah bu yıl e, bıraktığımız yerden devam edeceğiz ve yağlı güreşlerimiz Hendek ilçemizde bundan sonraki her yıl tekrarlanacak. Bildiğim kadarıyla bu yıl e, şu anda eğer, çünkü federasyonun bildirmeleri gerekiyor, eğer bilgi verilmemişse e, bu yıl herhalde Sakarya'da sadece Hendek'te olacak. Bir de Akyazı düşünülüyor ama tabii tam sonucunu bilemiyoruz. Ee, ama ne olursa olsun biz Hendek Belediyesi olarak görevde kaldığımız müddet içerisinde yağlı güreşlerle alakalı aynı geleneksel yağlı güreşimize devam edeceğiz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Buraya geldiklerinizden dolayı sizlere teşekkür ediyoruz. Tabii ki bunun e, ciddi bir mali külfeti de var. Çünkü şu an ülkemizin içerisinde bulunan krizden dolayı e, bu tarz yani e, eğlenceler olsun, yağlı güreşler seminerler olsun veya yağlı güreşler olsun e, bir müddet ara verildi tasarruf tedbirlerinden dolayı. Ama biz e, bir paydaşımızla beraber, sadece Hendek Belediyesi değil, paydaşımızla beraber e, inşallah bu yılki yirmi dokuz yirmi dokuz Haziran'da inşallah, yani cumartesi günü e, yirmisini düzenleyeceğiz.
Haziran.
E, sizleri de aramızda muhakkak göreceğiz inşallah. İnşallah kazasız belasız centilmence güzel bir güreşler olur diyoruz. Biz Hendek Belediyesi olarak şu an sahamızı hazırladık. Bütün alanı güreş severlere hazır hale getirdik. Hendek halkımıza ve gelecek olan tüm misafirlerimize hazır hale getirdik. İnşallah güzel bir ortamda, doğal bir ortamda, ormanın, yeşilin korunduğu bir ortamda güzel bir güreş seyredecekler güreş severler.
Ve inanın şu anda yine eskisi gibi Ali İnci vekilimizin başladığı ve düzenlediği o ahşap görünüm devam ediyor. Şu ana kadar hiçbir betonarme yapı yapıl-, yapılmadığı alanda. İnşallah bu bizden sonraki e, arkadaşlarımız da bu e, doğanın katledilmesine müsaade etmezler. Doğal olarak bu güreşler devam eder. Ben yirmi değil, bir kırk, bir onlu, onlu yıllarda, otuzlu yıllar, kırklı yıllar sahip çıkılır istiyorum. Çünkü tarihine sahip çıkmayan geleceğine de sahip çıkamaz. altı yüz, altı yüz altmış. Yani e, bizim tarihimiz güreşle başlıyor. Yani Osmanlı tarihinde ciddi bir yer edinmiş güreşlerimiz Hendek'te de yapmaktan büyük gurur ve gurur içerisindeyiz. Yani biz e, özellikle ilk başlangıcı seven vekilimiz ve güreşi de çok seven. Sadece yağlı güreşi değil, diğer güreşi, Greco-Romen olsun, serbest stil olsun, güreş aşığı bir belediye başkanımız vardı. Biz buradan da kendilerine teşekkür ediyoruz. Bu organizasyon yapılmasında bize her ne kadar aramızda olmasa da ciddi bir katkısı var. Biz bu katkılarından dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Evet, Hendek Olimpik Spor Kulübü Başkanımız arası, aramızda Feyzullah Köseli Bey kardeşimiz. Biz e, kendilerine teşekkür ediyoruz. Kolay değil. Herkes bu e, yapılan organizasyonun bir köşesini tutarsa belediye çok fazla bir yük kalmaz. Diğer sponsor arkadaşlarımız var. Bu yıl başkanımız söyledi. Sünnet yapılacak, Mevlid-i Şerif okunacak. Zaten sizlerde lasman şeyinde var bu program. Ama ilk defa bu dönem bir mini bir panayır düşünüyoruz burada. Panayır dediğimiz, yani bizim biliyorsunuz Hendek ilçemiz hem sanayi ilçesi hem tarım ilçesi. Tarımla alakalı tarım makineleri üreten firmalarımız, tarım makineleri satan firmalarımız inşallah futbol sahamızda orada bir mini fuar düzenlenecek. Tabii o da bu güreşlere ciddi bir katkı sağlamış olacak. Ben buradan basın aracılığıyla bunu da ilan etmek istiyorum. Yani bir ilave oldu. İnşallah eğer bu fuar gerekli ilgi ve rağbeti görürse yine diyorum bundan sonra belki de bunun arkasına tarımla alakalı fuar da eklenebilir diye düşünüyorum. Bizim buradaki tek amacımız yani Hendekli e, Ve civardan gelecek olan misafir, ziraatla uğraşan çiftçilerimize bir nevi faydalı olmak istiyoruz. Yani bir taş ile birkaç kuş vurmak istiyoruz. Sünnetlerimiz yetmişe yakın sünnet olacak olan çocuklarımız var. Tabi bu sayılar daha önceleri daha fazlaydı. Ee, fakat pandemiden sonra biliyorsunuz sizlerin de bizlerin de bazı davranışlarımız değişti. Efendim, e, çocuklar daha çok hastanelerde artık zamanı geldiğinde beklenmiyor. İnşallah bundan sonra yine böyle oturabilirsek inşallah biz istiyoruz ki yüzlü, iki yüzlü rakamlar olsun. Çocuklarımız ciddi bir kalabalık halinde bu şenliğe katkı sağlasınlar ve biz de ailelerine, bütçelerine faydalı olmak istiyoruz. Ben e, bu ilki güreşlerimizin ilçemize, ilimize, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı da hepinize teşekkür ediyorum. Afiyet olsun, iyi günler. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkan, Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici Bey olmuştu. Cumartesi günü buraya gelecek mi kendileri, bilginiz var mı?
Evet, onu e, söylemeyi unuttuk. Evet, Mustafa Destici Bey biliyorsunuz son ağamızdı. E, güreşlere ara verildi ve kendisi Allah nasip ederse güreşlere katılacak ve ağalığı inşallah burada başka bir arkadaşımıza devredecek. Biz şimdiden kendisine teşekkür ediyoruz. Hassasiyetle bu konu üzerine durdular. E, programı kendilerine gönderdik. Biz şu anda e, onlardan bir dönüş bekliyoruz. O dönüş olduktan sonra da sizlere bilgi vereceğiz. Büyük ihtimalle e, öğleden sonra protokol konuşmaları, protokol olacağından dolayı yani öğleden sonraki şeye, güreşe katılacak diye umut ediyoruz. Yani Mustafa Destici Bey ve Genel Başkan Yardımcılarımız ve diğer valimizi yine aynı şekilde kaymakamımızı, Büyükşehir Belediye Başkanımızı, tüm misafirlerimizi, çünkü background'umuz var. O background'dan tüm arkadaşları, misafirleri davet ettik. Katıldılar, katıldılarsa bizi şereflendirdiler, onurlandırdılar. Tabii e, katılamayacak olan arkadaşlarımız var. Sayın Valimiz izin ayrılıyorum dedi. Ama yine de e, katılabilirim dedi. Yani e, nihayetinde e, biz davet etmek bizden, gelmek onlardan diyoruz.
Teşekkür ederim başkanım.
Etkinliklerde, e, geçmiş etkinliklerde orada en büyük aksaklık araç parkı konusundaydı. E, girildi mi çıkılamaz, çıkıldı mı girilemez haldeydi. O konuda bir çalışma var mı?
Şu an zaten güreş esnasında biliyorsunuz e, alana hiçbir sivil araç almıyoruz. Tamamen e, yan alanlarda şu an e, bugün herhalde parklanmalarla alakalı çalışmalar son bulacak. Yani şu an içerideki bütün çalışmalar bitti ve eğer e, yukarı çıkarsanız göreceksiniz. Şu an bütün şey parkla alakalı. Yani insanlarımız e, ciddi anlamda güreş sever insanlarımız yoğun bir ilgi gösteriyorlar. Tabii bunun yanında güreşçi arkadaşlarımızla alakalı ayrı bir park düşünüyoruz yukarıda. Yani sivil gelen misafirlerimizle güreşçiler ayrı ayrı parklar düşünüyoruz. Ve e, zabıtamız da burada gerekli önlemler alacak. Aynı zamanda güreş severlerin şehir merkezinden buraya taşınmasıyla alakalı biz buradan Yusuf Alemdar Başkanıma teşekkür ediyoruz. E, Büyükşehir Belediye'miz de otobüs katkısında bulunacak ve kendi otobüsle ve burada Gülkop'la beraber vatandaşlarımıza herhangi bir e, eziyet etmek için kendilerini de güreş alanına taşıyacağız. Tabii sadece taşımak yetmiyor. Çünkü bizde hep vardır, taşırız, sonra unuturuz onları orada. Onları tekrar oradan alıp inşallah şehir merkezine güvenli bir şekilde indireceğiz. Yani bununla alakalı çalışmamız her şey düşünüldü inşallah. Ben teşekkür ederim.
Buyurun. Sayın Belediye Başkanım, basınımızın kıymetli temsilcileri, Yağlı Güreş camiamızın değerli katılımcıları, öncelikle yirmincisinin içerisinde olabilmeyi bizlere bağış eden Rabbime şükrediyorum. Bir parçası olabilirsek ne ala diyorum. Bizlere bu fırsatı veren Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Biz Hendek Olimpik Spor Kulübü olarak on yedi branşta faaliyet icra ediyoruz. Bunların içerisinde bir tanesi de yağlı güreş branşımız. Yeni yönetimimizde, yeni kongremizde bunu da branş olarak eklemiş olduk. Endirekt olarak zaten bütün sporlara destek veriyorduk. Yağlı güreşimize fırsat veriyorduk. Madden manen yanlarında olmaya gayret ediyorduk. Artık branş olarak da kulübümüzün bir branşı noktasında faaliyetlerimizi icra edeceğiz. Ayrıca da bu güzel etkinlikte bir paydaş olarak da yer almış olacağız. Sizlerle dün itibariyle almış olduğumuz güzel bir sonucu paylaşmak istiyorum. Sayın Belediye Başkanımız Bereketiyle geldi diyelim. Hakikaten güzel sonuçlar almaya başladık. Dün itibariyle Sırbistan'ın Novi Sad şehrinde yapılan Avrupa U on yedi Güreş Şampiyonası'nda milli takımımızda tek madalya var. O da Hendek Olimpik Spor Kulübü sporcumuz Yiğit Hamza Sarı finalde Rus rakibine kaybetmiş oldu ve Avrupa ikincisi oldu. Bu güzel başarıyı sizlerle paylaşmak istedim. Geçen ay Yunanistan'da yapılan Avrupa U on beş Şampiyonası'nda yine sporcularımızdan Barış Avrupa üçüncüsü olmuştu. Yine kulübümüzden yetiştirmiş olduğumuz Yusuf sporcumuz Avrupa ikincisi olmuştu. Totalde milli takımda üç derece vardı. İki tanesini Hendek'ten Olimpik Spor Kulübü tesislerindeki sporcularımız elde etti. Hafta sonu e, affınıza sığınacağım Sayın Başkanım. yirmi dokuzunda aranızda olamayacağız. Çünkü U yirmide bu sefer üç tane sporcumuzla Sırbistan'da yine bayrağı gönderi çektirmeyi, marşı söyletmek için e, bizler de milli takımımızla beraber Sırbistan'da olacağız. İnşallah oradan da güzel sonuçlarla geri döneceğiz. Bizler bize verilen imkanları tabii ki dile getirmeden sözleri bitirmek istemiyorum. Kulübümüzün kurucusu ve onursal başkanı kıymetli milletvekilimiz Sayın Ali İnci seksen sekiz yılında yakmış olduğu ateşi bizler aldık, elimizden geldiğince yüceltmeye çalışıyoruz. İmkanlarımız dahilinde gençlerimize ulaşmaya çalışıyoruz. Bugün tabii ki birçok sıkıntımız var. Ekonomik olarak var, şöyle var, böyle var. Ama en önemli sıkıntımız bence, sizce gençliğimiz. Gençliğine sahip çıkamayan milletler dünya arenasında maalesef mağlubiyet almaya mahkumdur. Bizler gençlerimize sahip çıkacağız. Spor da bu işin en önemli araçlarından bir tanesi. Onun için çok önemsiyoruz. Sayın Belediye Başkanımız Allah razı olsun bu konuda çok ciddi, çok güzel destekler veriyor. Sosyal, sportif faaliyetlerde, sanatsal faaliyetlerde gençlerimizin yanında olmak için ne gerekiyorsa seferber ediyor. Bizler de bunlardan faydalanarak ulaşabildiğimiz kadar gençlere ulaşmak istiyoruz. Hendek'imizde ortalama on dokuz yirmi bin civarında genç bir nüfus var. Güzel bir avantaj bu. Bugün yaşlanan Avrupa'nın içerisinde genç nüfusu olan bir ülkeden bahsediyoruz. Türkiye'den bahsediyoruz. Lider ülke olacak bir ülkeden bahsediyoruz. Burada olacak herkes bu lider ülkeye ne yapacak? Madden, manen, fiziken, ruhen katkı sunacak. Bu duygularla sizleri selamlıyorum. Etkinliğimiz hayırlara vesile olsun.
Güzel, anlamlı konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de katılımlarınızdan ötürü çok teşekkür ediyoruz. Dışarıda açık havada çay kahve içmeye devam edebiliriz. Akabinde Selman Dede mesire alanında bir incelemelerde bulunacağız. Arzu edenler de bizlerle birlikte mesire alanına gelebilir. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.